altı Ekim Cuma Bursa yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Şansın yanımızda olduğu, yazdığımızın da ganyan olduğu güzel bir gün olmasını temenni ederim. İnşallah hepimiz için atların doğru koştuğu, jokeylerin az hata yaptığı, tebessüm edeceğimiz Cuma günü Bursa yarışlarında birlikte oluruz. Yine binlerce dostuma elimden geldiğince en iyisini yapmak için karşınızdayım ama at koşacak, baht kazanacak. Bunu asla unutmayın sevgili dostlar. Benimle aynı yerde buluşuyorsanız, cesaretli davranırsanız, her daim oyunun keyif tarafında bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan kalırsanız emin olun sizden iyisi olmaz sevgili dostlar. Üçüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. Daha doğrusu dördüncü koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. on koşu var İzmir Bursa yarışlarında. Akşam İstanbul'da da dokuz koşulu program var. Orada da hep birlikte heyecana ortak olacağız sevgili dostlar. Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı, yarış anlatımları, yarış gidişatlarının tamamı, hangi yarışın hangi tempoda gideceği, önde giden atların detayları, arkadan gelecek isimlerin hangi isimler olacağını, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, beş liralık şablon önünü hepsini öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp sizler de at yarışlarının doğru gidişatı, yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Günün dördüncü koşusuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak Bursa yarışlarında Cuma gününde. Baktığımızda yarışa kısa vade yarışta start aldığı son yarışında sentetik pistte eksik kalan, hiç ara vermeden direkt Bursa'nın yolunu tutan, bugün son dönemlerde akıllı binişleriyle önümüze çıkan jokey Mehmet Akyavuz'la bu yarışa gelen iki numaralı her daim bana göre birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Ama sizler de her daim inandığınız bir isim varsa küçük dokunuşlar yapmayı unutmayın. Musa Akyüz'ü yayınlar Hasan kardeşim demiş, teşekkürler. Murat Ödür, cesaret ettik. E, reis kız kardeşim demiş, bol şanslar olsun. İnşallah daha iyisine diyelim. Zeki Özyeter, merhaba Hasan'ım, nasılsın, iyi misin? Adana'ya selamlar. Adanalı dostlar peş peşe yazdılar. Bakalım günün beşinci koşusu altılı ganyanın ilk ayağında kim karşımıza çıkmış. Start aldığı son yarışında enteresan bir şekilde İstediği liderliği alamayan, o gün için daha çabuk rakipler çıkınca frene basan, bugün bana göre çabukluğunu yapmasını beklediğim iç start avantajını da kullanacak olan yedi numaralı Gökoğlu'm. Bugün Dilbağ ilavesi kulaklığı çıkardı. Biraz daha süratlenecektir. yedi numaralı Gökoğlu'm çıkmaz yarışların jokeyi ki özellikle güne damgasını vurdu dün İzmir'de Perşembe gününde Onur Yıldız. Bakalım yarın yedi numaralı Gökoğlu'mla da birinciliğin güçlü adayı olmak için gayretini gösterecek mi sevgili dostlar? İzleyelim, görelim. Ve geldik günün altıncı koşusu on beş handikap dişilere ait mücadeleyle Bursa'da ikinci beşli ganyan heyecanı başlayacak. Start aldı. Son yarışında özellikle yavaş yavaş dörtlülüğe dönmeye başlayınca müthiş bir yarış koşan, kimseye eyvallah etmeyen, kendi halinde yarışı kazanan, idman pistinde de çok sağlıklı görünen dört numaralı Arslan Prenses bugün Bekir Mert Mırık'la start alacak. Gidişat lehine eğer son yarışını da inkar etmezse bana göre doğru yere kalacak olan dört numaralı Arslan Prenses birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Abisi Arslan Turbo olduğunu da hatırlatmak isterim. Aynı zamanda bu atın annesi Tatişko benim Türkiye Jokey Kulübü'nde anlattığım ilk yarışı kazanan attır. Sevgili dostlar, iki bin yedi yılında Tatişko'nun da bende yeri ayrıdır. Hatta uzun zamandır Maiden'dan çıkmazken ben anlatınca Maiden'a o gün için Halis Karataş'la veda eden bir kısraktı sevgili dostlar. Seneler geçiyor, iki bin yediden buraya yıllar geçmiş. Tatişko nice yavrular vermiş. Bakalım bir yavrusu dört numaralı Arslan Prenses'te Bekir Mert Mırık'la üst üste ikinci startında da kazanmayı başarabilecek mi? Erdal Ölmez, beğen, beğendim nacizane birinci koşu tekim Çerdiğin demiş. Bol şanslar olsun Erdal Özmez'e. Geldik günün yedinci koşusu üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldı. Ankara'da Grup bir Yıldırım Beyazıt koşusu ölçü olmayan, önce evine İzmir'e, oradan da bu yarış için Bursa'ya gelecek olan Işman Çizi'ye yeniden emanet edilen Dilbağı takan beş numaralı Vaiz Işman Çizik'le bu yarışa katılacak. Yarış hazırlıkları olumlu olan, bana göre uygun rakipler yanında start alan beş numaralı Vaiz Bursa'da altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında en şanslı isim olmak için gayretini gösterecektir sevgili dostlar.
Ve geldik son üç koşu. Bursa'da son üç koşuyu yorumlayacağız. Bugüne de noktayı koyacağız. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp sizler de at yarışlarının doğru gidişatını takip edip bazen benim kaçırdığım yerlerde siz devreye girip sizlerin kaçırdığı yerde de bugünkü İzmir'deki ikinci ayaktaki son başağın Efe Berk'in kardeşinin kazandığı gibi küçük dokunuşları benden alıp ilaveleri yapıp altılı ganyan kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Son günlerde bildiğiniz üzere beş Ekim itibariyle çifte ganyan ikili oyunları da yüzde yetmiş tutarında dağıtılacağı için bu da önemlidir. Her zaman söylerim, doğru oyunu oynamak önemlidir. Önceden ne diyorduk yaklaşık iki buçuk aydır? Altılı beşli daha kıymetli oldu ama son günlerde önce günü haftayı kurtaralım, sonra diğer oyunlara iştirak etmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Edremit'ten e, Timuçin Gülşen ve Erdal Boğaç'tan saygılar demiş, selamlar. E, pistler değişmez değil mi demiş. Yarın bir sıkıntı gözükmüyor hava durumunda. O yüzden değişeceğini zannetmiyorum. Geldik günün yedinci koşusu ardından sekizinci koşusuna. Bozcaada koşusu. Start aldığı son yarışında Türk Silahlı Kuvvetleri koşusu koşan, ardından yakın ara evine gelen, bugün de istediği tempoyu bulacak olan, bana göre stiline yakın jokeyi de bulan sekiz numaralı Halim Ağa birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Sonları mutlaka etkili koşacaktır ama zor bir yarış. Yakın ara koşan atlar var. Sürate çıkacak atlar var. Saklanacak isimler var. Bakalım Bozcaada koşusunun galibi kim olacak? Ve geldik günün dokuzuncu koşusu sevgili dostlar. Günün dokuzuncu koşusuysa üç yaşlı İngilizlerin beş şart üç şart mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı kum yarışları sonrası bana göre anne hattının en iyi olduğu piste gelecek olan Flying Girl yavrusu Mediterranean'ın anne kardeşi bir anneye sahip olan beş numaralı Kumli. Bugün ilk kez çim piste start alacak. Bekliyordum çime çıkmasını. Bugün hazır çıkmışken, üzerine de Ali Can'ı almışken, yarışın da doğru yerinde duracakken bana göre düzlükte ataklarını sıklaştırıp birinciliğin güçlü adayı olup yarın için cazip haldeyken belki de günün kıymetli atlarından biri olabilir beş numaralı Kumli sevgili dostlar. Hayrettin Yıldırım iyi akşamlar, bol şanslar Hasan kardeş demiş. Teşekkür ediyorum sevgili dostumuza. Ve kapanış, güne noktayı koyacağımız yarış start aldı. Son sentetik yarışı ölçü olmayan.
Bugün bana göre yarışta iyi yerde duracak olan, özellikle son idman pistindeki görüntüsünde jokeyinin altında adeta bırak beni ben koşacağım havasında görünen on bir numaralı Tolga'nın oğlu ki Muhammed Mirbilgin'e emanet edildi ki bana göre stiline de uygun bir jokey olduğuna inanıyorum. Umarım Muhammed Mirbilgin de Tolga'nın oğlundan beklediği verimi alır. O da onun üstünde güçlü durur. Son koşuda kapanışı yaparlar diye düşünüyorum. Ama tabii ki inandığımız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmuyoruz. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'la bir yarış gününde daha Bursa yarışlarında Cuma gününde sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Genele baktığımızda on koşu var. Dördüncü koşudan başlayarak detaylandırdık. Hep söylerim, at yarışı zor oyundur. altıda altılı ganyanı bulmak çok zordur. Bazen hep söyleriz, o sizi bulacak. İnandığınız tekin üzerine gitmezsiniz, yanlış teki tercih edersiniz. Benimle aynı yerde buluşuyorsanız cesaretli davranmayarak bazen beş tane at yazarsınız. Veya kendi tuttuğunuz atın, inandığınız tekin çevresinden vazgeçersiniz. Biri sizi şaşırtır, ganyan bayine girersiniz. Başka bir kuponda başka bir atı tek görürsünüz. O sizi şaşırtabilir ama her zaman söylüyorum. Önce inandığınızı yapın. Bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın. Oyunun her daim keyif tarafında kalmayı da unutmayın sevgili dostlar. Zeki Özyeter'e selamlar, ağzına sağlık yazmış. Yine Tarık Bey'e de teşekkür ediyorum. Cumanız mübarek olsun sevgili dostlar. Her daim söylerim, yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun. At yarışlarından ne borç kapatabilirsiniz ne de zengin olabilirsiniz. Bu oyunun keyif tarafında kalarak belki de zamanınızı geçirebilirsiniz. Bazen kızabilirsiniz, bazen inceden sövedebilirsiniz, bazen de mutluluktan ağlayabilirsiniz. Yeter ki yazdığınız en kıymetli oyun sizi nasibinizle bulsun. At yarışından gelecek paranın da hayırlısı gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Hayırlı cumalar, hoşça kalın.